Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü kanalında bugün patatesli gözleme var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimize öncelikle patateslerimizi soyarak başlıyoruz. Kabuklarını soyduktan sonra yıkadığımız patateslerimizi kabaca parçalara ayırıyoruz. Ve ardından patateslerimizi uygun bir tencereye aktarıyoruz. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyoruz. Biraz da tuz ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Sıra geldi gözlememizin hamuruna. Öncesinde yoğurma kabına bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık süt alıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Başlıyorum. Ve yavaş yavaş unumu eklemeye başlıyorum. Yumuşak bir hamur elde etmem lazım. Bunun için unumu ağır ağır hamura yedire yedire ekliyorum. Evet, yaklaşık üç üç buçuk su bardağı kadar unumuzu ekleyerek kulak memesi kıvamında gayet yumuşak bir hamurumuz oldu. Son olarak hamuru toparlamak için şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı alıyorum. Ve yağı da hamura yedirerek yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurum gayet güzel toparlandı. Oldukça yumuşak. Yağını içine tamamen çekti. Şöyle bir toparlıyorum. Ardından üzerini temiz bir bezle örtüyorum ve on beş yirmi dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Evet, patateslerimiz haşlanıyor. Hamurumuz dinleniyor. Bu arada bir orta boy soğanı önce kabuklarını soyuyoruz. Ardından hızlıca ince ince doğruyoruz.
Hemen ardından ocağımıza uygun bir tava ya da tencere alıyoruz ve içerisine biraz sıvı yağ ekliyoruz. Yağımız kızmaya başlayınca içerisine doğradığımız soğanlarımızı alıyoruz. Ve soğanlarımızı şöyle bir iki dakika kavuruyoruz. Soğanlarımız kendinden geçmeye başlayınca içerisine yarım yemek kaşığı kadar biber salçası alıyoruz. Ve salçayla da şöyle bir çeviriyoruz. Ve haşlayıp suyunu süzdüğümüz patateslerimizi ekliyoruz. Patateslerimizi kaşık ya da ezici yardımıyla eziyoruz. Bir yandan da kavrulan soğanla karıştırıyoruz. Evet, patateslerimizi iyice karıştırdıktan sonra ve ezdikten sonra içerisine biraz pul biber alıyoruz. Ve yarım tatlı kaşığı kadar da kimyon ekliyoruz. Patateslerimizi haşlarken tuz kullanmıştık. O yüzden çok az tuz kullanıyoruz. Ve tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Evet, patatesli iç harcımız hazır. Artık ocaktan alıp soğumaya bırakabiliriz. Evet, patatesimizi de hazırladıktan sonra sıra geldi hamurumuza. Dinlenen hamurumuzu biraz un aldığımız tezgahımıza aktarıyoruz. Ve tekrar şöyle bir toparlıyoruz. Ardından şöyle simit usulü hamurumuzu genişletiyoruz. Daha önceki birçok hamur işi videomda bu yöntemi kullanmıştım. Beze almada, hamurlarınızı eşit parçaya ayırmada bu yöntem size çok yardımcı olacaktır. Evet, hamurumuzu bu şekilde açtık. Hemen şöyle bir kesik attık. Bakın artık istediğiniz gibi bezelere, parçalara ayırabilirsiniz. Evet, hamurumuzu parçalara ayırdıktan sonra hemen şöyle bezelerimizi alıyoruz.
Evet, hazırladığımız bezelerin üzerine kurumamaları için temiz bir bezle örtüyoruz. Ve tekrar tezgahımızı biraz unlayıp ilk bezemizden açmaya başlıyoruz. Evet, hamurumuzu bir servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra hazırladığımız soğuyan iç harcımızı hamurumuzun yarısına yerleştiriyoruz. Ardından diğer yarısının üzerine kapatıyoruz. Ve hafif hafif şöyle elimizle bastırıyoruz. Ve kenardaki fazlalık hamurları bir kesici yardımıyla alıyoruz. Ve şimdi hazırladığımız gözlemelerimizi tavamıza alıyoruz. Evet, bir tarafı kızaran gözlemelerimi hemen çeviriyorum. Ve üzerine hafif yağ ile yağlıyorum. Çok az, hafif parlatacak kadar. Ve bir şekilde diğer tarafını da pişmesini bekliyorum. Evet, artık ilk gözlemelerimiz hazır. Evet, gözlemelerimizin hepsini pişirdik. Şimdi sıra geldi işin en güzel kısmına. Tabii ki tadına bakmaya. İncecik hamuruyla, içindeki nefis patates harcıyla patatesli gözlemelerimiz hazır. Hemen şöyle bir tanesini bölüyorum. Böyle içinde göstereyim. Ve hemen müsaadenizle bir tadına bakalım.
Mükemmel. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Afiyet olsun.